Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da haftalık bültenle karşınızdayım. Evet, resimden de anlayabileceğiniz üzere bu hafta Mobile Operations ağırlıklı görevler ve bonuslar bulunuyor. Hemen ilk haberimize başlayalım. Evet, on iki Mayıs'a kadar Mobile Operations görevlerinde iki kat fazla para ve tecrübe puanı ödülü bulunuyor. Aynı zamanda burada yazdığı üzere bu hafta Mobile Operations görevlerinden bir tane yapmanız durumunda ekstradan yüz bin dolar Rockstar Games size verecek. Aynı zamanda bu hafta bunkerınızda araştırma hızınız üç kat fazla olacak. Bunker hakkında detaylı rehber için kanalımda bulunan videoyu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi araştırmanızı üç kat hızlı bir şekilde yapacaksınız. Bu gerçekten güzel bir bonus olmuş. Daha önce böyle bir şey geldi mi onu da hatırlamıyorum açıkçası ama dediğim gibi çok güzel olmuş. Detaylı bilgi için Bunker rehberi videomu izleyebilirsiniz. Yine Bunker'la alakalı bir diğer haber ise Bunker supply'larında ve M K iki silah geliştirmelerinde bu hafta yarı yarıya indirimler bulunuyor. Aynı zamanda Mobile Operations Center tırının geliştirmelerinde, yükseltmelerinde, silahlarında vesaire hepsinde yüzde kırklık bir indirim bulunuyor. Bunları da dilerseniz bu hafta tercih edebilirsiniz. Evet, gelelim indirimler köşemize. Bu haftaki indirimlerimizden ilki Karin Technical Custom adındaki araç yüzde kırklık bir indirime girmiş. Bir diğer indirim ise Jobuild Hauler Custom adındaki araç yüzde kırklık bir indirime girmiş. Bir diğer indirim ise yine bir varyantı olan aynı markanın Jobuild Phantom Custom adlı araç ki tır da diyebiliriz bunlar aslında yüzde kırklık bir indirime girmiş. Brute Stockade adlı aracımız yüzde kırklık bir indirime girmiş. Yani bu araçlar, bu tırlar çok işinize yarayacağını düşünmüyorum. Ama yine de tabii ki bütün indirimleri size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki indirime giren aracımız Declasse Weaponized Tampa yüzde kırklık bir indirime girmiş. Yani aralarındaki en efektif araç belki de budur diyebilirim. Ve son olarak da Night Shark adlı araç, bu aracı da tavsiye edebilirim. yüzde kırklık bir indirimde fena sayılmaz. Evet, bu haftaki indirimlerimiz de bu şekildeydi. Biliyorsunuz ki bunu geçen haftaki haber bülteninde de bahsetmiştim. Motor Wars'larda ay boyunca üç kat fazla ödül bulunuyor. Eğer yeni bir oyuncuysanız, para kasmak istiyorsanız, eğlenceli dakikalar geçirmek istiyorsanız bu görev serisini mutlaka size tavsiye ederim. Gerçekten zevklidir. Aynı zamanda üç kat bonusu bulunması da tabii ki cabası. Gelelim bu haftaki ücretsiz itemımıza. Bu haftaki ücretsiz itemımız resimde de gördüğünüz tişört. Sadece bu hafta oyuna girerek bu tişörtü açıyorsunuz arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece bu kadar, oyuna girmek. Daha sonrasında otomatik olarak açılmış olacak. Gelelim bir diğer ücretsiz itemımıza. Bu hafta yüz level üzeri G T A Online oyuncuları eğer oyuna girerse resimde gördüğünüz araba deseni ücretsiz bir şekilde açılacak.
Tabi bu sadece Night Shark arabası için geçerli bir desen. Dolayısıyla bütün arabalarda açılmayacaktır. Dediğim gibi sadece oyuna girerek yüz level üzeriyseniz bu deseni açmış olacaksınız. Ve bunu Weaponized Vehicle Workshop'tan uygulayabilirsiniz. Gelelim bu haftaki kazinoda bulunan podyumdaki aracımıza. Bu haftaki aracımızın adı The Vapid Winky. Belki de podyuma gelmiş geçmiş en kötü araçlardan biri diyebilirim. Yani tabii ki de ücretsiz eğer çarktan çıkarabilirseniz. Her zaman dediğim gibi tekrar söylüyorum, gidin mutlaka çıkarın. Sonuçta ücretsiz bir araç olacaktır sizin için, bir kaybınız olmayacaktır. Ama eğer çıkaramazsanız da çok da üzülmeyin. Çünkü dediğim gibi çok güzel bir araç değil. Çok bir şey kaybetmezseniz. Yine de tabii ki seveni vardır illaki. Garajınızda görmek isterseniz dediğim gibi çarkı çevirerek bu araca ücretsiz sahip olabilirsiniz. Evet, böylelikle bu haftaki haftalık bültenimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu video sizlere yardımcı olabilmiştir arkadaşlar. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız videoya like atmayı, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.